Hoş geldiniz Baba Oruç.
Hoş gördük.
Bir aksilik çıkmış. Ebu Muhammed nerede?
Koltuklarım kabardı ağalar. Hiç bu kadar kalabalıkta götürülmemiştim.
Senin ellerini değil ağzını bağlamalıydılar.
Ne çok konuşursunuz. Götürün bunları. Gözlerini de bağlayın.
Baba Oruç'u öldürdün mü?
Ve sen ne dersin? Ne öldürmesi?
Niye öldürmedin? Anlaşmamız böyle değildi Şahin.
Ulan haddini bil Cafer. Ben ne söylediğimi gayet iyi bilirim. Orucun façasını bozmak ayrı, bir Türk Levent'inin kanına girmek ayrı.
Doğru söylersin Şahin Bey'im. Densizlik ettim. Bağışla. Peki şimdi ne yapacaksın?
İleride babam Kılıç Bey'e hürmet duyan bir bedevi kabilesi var. Bir müddet onların yanında konaklayacağız.
E gemi? Gemi ne olacak?
Orucun elinden aldığımız gemiyi Unita'ya hediye edin.
Etme. Etme, etme. Gemiyi hediye etme. Şahin Bey'im etme. Batıralım gemiyi. Oruç hem mahcup olsun hem de Unita'ya borçlu kalsın.
Merak etme Cafer. Ben senin düşünmediğini de düşünüyorum. Elinden aldığımız gemiyi Unita'ya hediye etmek Oruç'u daha fazla yaralar. Tabii sen şerefli bir adam olmadığın için şerefli bir adamın esas neden mahcubiyet duyacağını anlayamazsın.